Herkese merhaba. Şimdi denetçi seçiminden bahsedelim. Anonim şirketlerde denetim organından bahsetmiştik. Yani daha doğrusu o bir organ değil artık. 6102 sayılı Türk Ticaret Kanunu ile birlikte anonim şirketlerin zorunlu organı olan denetçi aslında bir zorunlu organ olmaktan çıkarılmıştır. Denetimin bağımsız ve tarafsız olması mantığıyla da çok paralel bir yaklaşım aslında. Evet, denetçi seçimi. Şimdi denetçi 1. Genel kurul tarafından, 2. Mahkeme tarafından, 3. Yönetim kurulu tarafından seçilebileceği haller var. Ama elbette kural olarak denetçi genel kurul tarafından seçilir. Bu yetki, yani denetçinin genel kurul tarafından seçilmesi, genel kurulun bu yetkisi genel kurulun devredilemez yetkilerindendir. Denetçinin her faaliyet dönemi içerisinde ve her durumda görevini yerine getireceği faaliyet dönemi bitmeden aslında seçilmesi gerekir. Yani faaliyet döneminin 4. ayına kadar seçilmiş olması gerekir ve yönetim kurulu tarafından bu seçilen denetçinin ticaret siciline bildirilmesi ve Türk Ticaret Sicil Gazetesi'ne ilan ettirilmesi gerekir. Mahkeme tarafından seçilmesi ihtimali de şu şekilde doğar. Şimdi ilk kural olarak asli olan genel kurul tarafından denetçinin seçilmesi. Mahkeme tarafından ne zaman seçilebilir? Bu faaliyet döneminin 4. ayına kadar genel kurul tarafından bir denetçi seçilmezse genel kurulca bir denetçi seçilir. Mahkeme tarafından bir denetçi seçilir. Genel kurul kararı geçersiz olursa gene mahkeme tarafından ve denetçi kendisine sunulan teklifi işi yapmayı reddederse veyahut da sözleşmesini feshederse veyahut da denetçi hakkında görevden alma kararı verilirse bu durumlarda mahkeme tarafından denetçi seçilir. Şimdi denetçinin sözleşmeyi feshetmesi, yani fesih ihbar talebinde bulunmasından bahsettik. Bu halde fesih ihbar talebinde yönetim kurulu denetçinin bu fesih ihbarını genel kurula bildirir ve geçici süreyle bir denetçi görevlendirir ve bu görevlendirmeyi de, yani bu denetçiyi de genel kurulun onayına sunar. Bu üç halde aslında denetçi seçilebilir. Ama asli olan genel kurul tarafından denetçinin seçilmesidir ve bu genel kurulun devredilemez yetkilerinden ve görevlerinden biridir kısacası. Ve madde Türk Ticaret Kanunu madde 399'da düzenlenmiş bu husus. Onu da söyleyelim son olarak.